Malatya Doğanşehir Fen Lisesi öğrencileri ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'yı çektikleri videoyla okullarına davet etmişlerdi. Gezeravcı okuldaki bilim şenliğine bağlantı yaptı, öğrencilerin sorularını cevapladı. Alper Gezeravcı öğrencilere uzayda açtığı Türk bayraklarından birini hediye etme sözü de verdi.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'yı böyle davet etmişlerdi. Gezeravcı, Doğanşehir Fen Lisesi öğrencilerinin davetine kayıtsız kalmadı. Okuldaki bilim şenliğine bağlantıyla katıldı.
Ben öncelikle bu nazik daveti e, kayda alan, bu kaydın içerisinde yer alan tüm kardeşlerime e, gönülden selamlarımı gönderiyorum. E, bugün ekran başında olmak yerine aranızda olabilmeyi çok isterdim.
Uzay dönüşü bilimsel çalışmalarının devam ettiğini belirten Alper Gezeravcı'yla öğrenciler uzayda yapılan deneyler üzerine sohbet etti. Bir öğrenci Gezeravcı'dan uzayda açtığı Türk bayraklarından birini istedi.
İnşallah. Yani o bayrağımızın e, başımızın üstünde dalgalanmasıyla hepimiz gurur duyuyoruz. E, bunu en çok hak eden yerlerden bir tanesi sizsiniz. İnşallah e, bakanlığımızın onayı ve planlaması doğrultusunda gerçekleştireceğimiz ilk e, gezide e, bunu da sizlere hediye etmek nasip olacak.
Öğrenciler Alper Gezeravcı'nın okullarını ziyaretini heyecanla bekliyor.